Dostlar hepinize selamlar. Ben CarL. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar kanalın en sevilen içeriklerinden bir tanesi random izleyici hesaplarına girdim videosuydu. on gündür zaten çekmiyoruz. Hatta en son çekmiş olduğumuz random izleyici hesap videosu tam olarak sağ tarafta dolar setli hesap videosuydu. E dedik aradan on gün geçmiş, şimdi yepyeni bir setle yepyeni bir videoyla sizlerin karşısına çıkalım dedik. Herkesin nadirliğini unutmuş olduğu bir tane setimiz var. Zaten başlıktan da az çok görmüşsünüzdür. Komutan setini bilirsiniz. Komutan seti oyuna sadece bir defa geldi. Gittik araştırdık araştırdık. Sizler için iki üç tane hesap bulduk. Kimi hesapta tam seti var, ne bileyim kafalığı var, efendime söyleyeyim ceketi var, pantolonu var. Kimi hesapta ise başlığı yok, pantolonu var, ceketi var vesaire vesaire. Karma bir şekilde hesapları ayarladık. Sizlere güzel bir şekilde bunları sunacağız. Ondan önce şunları da belirtmek istiyorum. En son atmış olduğumuz random izleyici hesap videosuna birazcık az like gelmiş. Sizden ricam bu videoya hala like atmadıysanız hemen alttan like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanal şu anda dört yüz bin abonenin üstünde. Ne kadar abone olursanız benim için o kadar önemli. Biliyorsunuz ki komutan seti oyuna ikinci defa gelmedi. Sadece komutan setine benzeyen bir tane çakma set getirdiler. Şu an ismi aklıma gelmiyor ama hatırlayanlar varsa mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmasın. Doğru bilenlere yorumuna kalbimi bırakırım. O zaman siz güzel güzel like'larınızı atarken hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İlk olarak zaten bakın özel sandığın arkasında bir tane kafalık görüyorsunuz. Onun üstünde de sezon iki komutan ceketi var. üç parça itemden oluşuyor arkadaşlar. Kafalık, ceketi, pantolonu. Ayakkabısı yoktu değil mi?
Bunun kendi başlığı mı?
Evet abi, onun değil mi? Bunun işte.
Sanki biraz değişik gibi geldi lan bana.
Bu başlığa benzeyen bir tane daha başlık var. Onun da altını çizeyim. Sağ komutanı A V M'si, hemen arkasında ise siyah Bugatti'si var. Sağında da bir tane kopağı var. Güzel güzel, gayet iyi. Şimdi hesabımızda oğlum bir an hepsi kapalı sandım lan. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kanlı kuzgun zırh x'imiz var. Güzel. En kötü bunu dört seviye yapsak fena olmaz ya. Acaba bunlar niye yok? Hesap sahibi demek ki zırh X sevmiyor kardeşim.
Zırh sevmediği için mi?
Ya kardeşim tamam çok pahalı ki haklılar abi. Bir tane zırh X'i fulllemek için abi abartmıyorum on bin liradan daha fazla para gidiyor. Burada kullanıcıların hatası yok kardeşim, kapat burayı.
Evet. Evet.
Envanterinden başlayalım. Evet geldi. X U D'mizi burada da görüyorsunuz. Onun yanında şurada vampir setimiz var. Onun yanında seri katil setimiz var. Kafalık da iyi gidiyor hepsi. Ve onun altında buz ziyaret setimiz var. Şurada da jant setimiz var. Setleri güzel bu arada. beşinci sezon kükreyen ejder setimiz var. Hemen bir altında örümcek setimiz var. Bu nadir değil miydi lan abi? Bunu bir daha mı getirdiler?
Bu Mything'de var ya şu an.
Aa evet, ben de diyorum lan bu nadirdi. Abi ben bunu almadım ki.
Evet.
Normalde nadirdi bu set. Mighty'ye geldi. Bir anlamı kalmadı maalesef. Sezon altı, yedi, sekiz görmüş olduğunuz gibi şurada R P kıyafetleri var derken. Aa oğlum hesapta ölüm makinesi varmış lan.
Bu ne? Oha! Azon.
Emojisini yapmazsam olmaz. Benim eski hesapta vardı ya. Şunun güzelliğine bak ya.
Yemin ederim var ya özlemişim ya. Bak Kur'an çarpsın özlemişim. Şaşırttı. Yani böyle bir hesapta olması bayağı iyi. Şunun da altını çizeyim. Ölüm makinesi seti şu anlık nadir.
Canlık nadir. Yarın öbür gün ne olacak belli olmaz.
İlerleyen zamanlarda ne olur bilinmez. Şöyle aşağı doğru geldiğimizde şurada iki tane daha setimiz var. Zaten R P destansların hepsini görüyorsunuz. Burada hesaptaki destan sayısı iyi gibi lan. Burada bir elli küsür tane vardır. Geldik nadir setlere. Bak şimdi ölüm makinesi falan varsa bu neymiş lan? Bu da fena değil. Biraz daha aşağı doğru inelim. Gözümden kaçırdığım bir nadir set olursa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Ya bunların hepsini biliyoruz. Böyle nadir bir şey lazım bize ya. Nadirler genellikle bu taraflarda oluyor. Geç abi. Geç geç.
Şeye benzettin değil mi biraz böyle itfaiye setine?
Evet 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 evet. İn abi aşağı doğru. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anlık nadir bir şey yok hesapta. Gelelim kasklara. Hesapta bir tane dikenli kaskımız var. Şöyle de göstereyim size. Oy sana. Oo oğlum bu çanta çok güzel lan. Çantaları da değineceğiz. Dikenli kaskın yanında arkadaşlar bir tane buz diyar başlığımız var. Ananı. Oğlum. Hemen yanında sezon on ikinin yedinin dikkatimi çekecek. Oo bu kasklar neymiş lan?
O ne lan harbiden?
Bu ne? İlla bir setin başlığıdır da ben görmedim. Abi biz gariban adamın setleri nereden bilelim Allah Allah. Değişik değişik kaskları var da zaten dikenli kask hepsine bedel. Dikenli kask olmasaydı şu üç tane kask kullanılabilirdi arkadaşlar. Güzel. Gelelim komutan setinin başlığına. Amacımız komutan setini bulmaktı. Bu hesapta da komutan seti full artı full var. Komutan setinin ayakkabısı yok diye biliyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum ama benim bildiğim komutan setinin ayakkabısı yok. Onu da mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi destansı kafalıklarımız var. Gayet iyi. Nadir bir şeyimiz var mı? Buranın nadirlerini pek anlamıyorum ya.
Sezon üçler de nadir evet.
Onun dışında şöyle bir aşağı doğru inelim.
Hı hı.
Pek de burada bir şeyimiz yok. Okey. Gelelim gözlüklere. Gözlükleri de bayağı fazla. Güzel. Geç buraya abi. Geldik asıl mevzuya. Maskelere. üç, altı, sekiz. Totalde sekiz tane destansı maskesi var. Burada tabii bir maskara maskesi görmek isterdik ama maalesef yok. Şöyle aşağı doğru indirelim. Sezon iki maske yüzde yüz vardır derken evet evet olması lazım abi. Komutan setine en çok yakışan maskelerden bir tanesi. Hatta direkt komutan seti için yaratılmış diyebilirim ya. E niye takmıyorum bunu kanka? Ha.
Diğer yüklükte.
Kral buna da takmazsınız ya. İyi hoş renkler biraz anımsatıyor da takılmaz buna, takılmaz. İkinci sezon maskenin dışında pek fazla bir şeyimiz yok. Okey. Burası T D M kombinlerinin yapıldığı en iyi yer. Bir tane paltomuz, hatta iki tane paltomuz var. Birazcık aşağı doğru indiğimizde şurada komutan paltosu diye geçiyor da pek palto değil hocam. Bak görüyor musun? Güzelliğe bak ya. Maskeyle uyumu zaten anlatılmaz ya. Onun dışında şöyle nadir bir şeyimiz var mı? Ona bir bakalım. İndirelim abi aşağı doğru. Hesapta bu arada sadece komutan seti var ha. Gelelim çantalara. Çantalarda bir tane destansı çantamız var. O da Kanlı Kuzgun'un sırt çantası. Onun dışında sezon on üç. Aa bak bu çantayı çok seviyorum. Benim hesapta da var. Bebek gibi. Sezon altının çantası çok güzel. Aynı şekilde onuncu sezonun da çantası çok güzel. Hepsinden daha güzel bir çanta varsa o da şudur abi ya. Yani benim daha çok hoşuma gidiyor. Siyah olması. Bir de o kadar kabarık da değil ha. Biraz daha böyle şey olsaymış iyi olurdu da. Fena değil.
Fark ettiysen eski sezonun birçok itemleri güzel ha. Yani yeni sezon
Evet evet.
Ya
sezonlarda falan doğru düzgün bir şey gelmiyor ya. Ne bileyim.
şimdi P U B G Mobile'de bir şey demek gibi olmasın da tövbe, öyle bir şey yok da. Eski sezonlar sanki biraz daha güzel ya. Sanki değil, direkt güzel.
Evet. Bak şu altıncı sezon çantası var ya, ben hastayım ona ya. Bu siyahın yanındaki hemen.
Evet şu değil mi? Of, aşırı çok güzel.
He. Bak yedinci sezon olsun.
Maskara, maskara olsun.
Çok iyi.
Maskaranın çantası da çok güzel. Eski sezonlara özen verilmiş abi ya.
Evet.
Geldik pantolonlara. Destansı bir tane eteğimiz var. Onun dışında şöyle aşağı doğru indiğimizde tak, komutan pantolonumuz var. Oğlum bu setin nasıl ayakkabısı yok lan? Hala aklım almıyor ha. Dur şu şapkayı da takalım.
Ya bence vardır ya. Kesin vardır da.
Vallahi olup olmadığını bilmiyorum abi. Arkadaşlar pantolonlar da bu şekilde. Geldik ayakkabılara. Komutan seti olan tayfaya sesleniyorum. Komutan setiniz varsa iki tane ayakkabı takıyorsunuzdur. Ya bunu takıyorsunuzdur ya da bunu. İkisinden biri. Hani gidip de ne bileyim bunu takacak haliniz yok. Şimdi düşünüyor insan. Lan bunlar da komutan setiyle alakası yok. Hani setinle hiçbir alakası yok. Setle birlikte gelmedi bunlar. E abi ayakkabısı yok.
Ya bence arkadaşlar bunları takıyorlarsa bence hata oluyor ya. Çünkü bu, ya renk olarak yakışıyor ama yani takım elbisenin altına da spor ayakkabı.
Yok abi bence bu çok güzel bu arada. Evet zaten renk olayı aslında. Kral takım elbiseyi kim bulmuş? Güzel bir ayakkabı giderdi ya. Neyse arkadaşlar bu ayakkabılar da bu şekilde. Zaten fazla ayakkabısı yok. Onun dışında setlerimiz, başlıklarımız, çantalarımız bu şekildeydi. Gelelim abi araba kısmına. Evet bakalım arabadan yana yüzümüz gülecek mi? Kalkanımız var altı seviye. Burası komple boş. Bunun altında sezon sekizin bir tane U A Z'ı var. Sedanda totalde altı tane skinimiz var. Tıkladık abi. Ee, gönül isterdi şurada bir tane Tesla olsun be. Vallahi isterdi de. Neyse. Totalde arkadaşlar altı tane skinimiz var. Bunlardan en geçerli olanı budur ya. O kadar ağım şahım gösteriş sevmiyorum abi. Bu daha iyi.
Abi
Mirado'ların hepsi boş abi. Mirado'ların hepsi boş. Bir altta zaten videonun başlangıcında lobinin arka tarafında görmüştük. Bugatti'miz var. Siyah Bugatti. İyi. Hesabın değerini arttırıyor bu. Gayet iyi. Zaten motosikletle buggy'e bakmamıza gerek var. Var var. Hocam bu nedir?
adam fullemiş anasını.
Adamın motosikleti yedi seviye. yedi seviye. Güzel, <laughs> diğerlerine bakmamıza gerek yok. Buggy'e geldiğimizde oy şu beyaz neymiş lan abi?
Bu sezonda geldi işte, bu çok güzel ya.
Oha, R P'de mi var bu?
Ben bunu çok beğendim. Evet evet.
Oha aşırı güzelmiş lan. Vallahi çok güzel.
Bak heh, ona heh,
Dur şöyle bakalım. Of. Sana bir şey değil mi? P U B G Mobile'in bedavaya vermiş olduğu en iyi skinlerden bir tanesi bu arada.
aynen. Vallahi çok güzel.
Vallahi mükemmel. Arkadaşlar araba kısmı da tam olarak bu şekildeydi. Bu hesapta kaç tane geliştirilebilir silah var? Abi tahminini alayım. Şunun da infosunu vereyim sana. Tahmin yürüterek söylüyorum. Hesapta zırh X'e önem verilmemiş. Elbiselere önem verilmiş. Yani elbiseye önem veren adam silaha da önem verir. Ben böyle düşünüyorum.
Ha, eskiden ben de öyle yapıyordum. Mesela hiç destansı kıyafet falan almazdım ama silah geldi mi de affetmezdim.
Evet. Buna abi yirmi yirmi beş diyorum. yirmi iki hatta yirmi iki. Tam yirmi iki diyorum.
Ben yirmi altı diyorum.
O zaman arkadaşlar şöyle atölye kısmına bakıyoruz. Hayda. Demek ki
Ulan yemin ediyorum ben on iki diyecektim, beni yanılttın biliyor musun abi?
<laughs>
Kıyafet yoksa silah vardır dedin, yanılttın ya.
Ama abi genellikle öyle yapıyorlar ya. Vallahi genellikle öyle yapıyorlar ama neyse.
<chuckles>
Buz diyarımız var. Full. Göçebemiz var. bir seviye. A K M var. dört seviye. Sağ komutanı A V M. Abi bunu ne olur dörde basın ya. Muhtemelen hesap sahibi izliyordur bunu. Abi basabiliyorsan getir. dörde getir. Net getir. S K S'miz var. bir seviye. M iki yüz kırk dokuz var. üç seviye. Hatta dört seviye pardon. Q B S fulllemesen de olur. Uzi fulllemesen de olur. Kar doksan sekiz benim eski hesabımda bunu fulllemiştim. Bu çok güzel ya. M yirmi dördümüz var.
Bu bebek gibi ya.
bir seviye Groza'mız var, dört seviye M yedi yüz altmış ikimiz var, dört seviye Scarel'imiz var, dört seviye şu üç silah gayeti, M on altımız var, o da üç seviye. Hesapta böyle bir iki tane eksik var, onlar da tam oturunca bebek gibi hesap oluyor arkadaşlar. Gelelim asıl konuya. Bu hesapta totalde kaç tane destansı var? Abi zaten hesap destansı gösterir. Bunu zaten az çok biliyorsundur. Burada da yanıyordur böyle.
Tabii tabii.
Heh.
Destansı o okey de ee, kaç var?
Evet.
yetmiş gibi bir şey vardır ya.
Ben
altmış beş yetmiş arası bir şey tahmin ediyorum ben ama.
şimdi başlığı fazlaydı. Elbiseleri de fazlaydı. Ben böyle yetmiş sekiz seksen arası diyorum ya. yetmiş sekiz diyeyim.
Ben yetmiş iki diyeyim lan o zaman. Madem öyle.
Tamam, o da okey. Arkadaşlar istatistik yerine tıkladık. Şuradan başarımlara geliyoruz. Hesapta totalde kaç tane destansı var derken dedin sen?
Vay ananı avradını. yetmiş iki demiştim.
Ben de yetmiş sekiz dedim. En çok ben yaklaştım bu arada. Güzel. Görmüş olduğunuz gibi ilk hesabımız bu şekildeydi. Bence hesabın hakkını yemeyelim. Komutan seti açısından onda on hesap. Daha iyi bir hesap çıkar mı bilemem ama benim bu hesaba puanım onda on. Zaten içeriye uygun bir hesap abi. Komutan seti full olsun.
Yani.
Direkt al on puanı götür.
Onda dokuz ya. Silahlar biraz beni ters köşe yaptı.
Evet, ben onda on vereceğim abi. <laughs>
Ama yine de güzel. Onda dokuz, ben oradan bir puan kırdım işte.
Arkadaşlar ilk hesap bu şekildeydi. O zaman siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de hızlısından ikinci hesabımıza geçelim. İkinci hesabımıza serisinden giriş yapıyoruz. Bakalım bu hesapta komutan setinin neleri var ya da direkt komutan seti var mı? Bunu birlikte sizlerle göreceğiz. Elinde buz diyarımız var. Bak full artı full buz diyarı. Ondan sonra buz tavası var. Üstünde garip bir set var. Arkasında Koenigsegg beyazı var. Oo oğlum adamın bu neydi lan? Bu Godzilla'ydı değil mi? Aynen, Godzilla'sı bile ne var ya adamın. Her neyse arkadaşlar hesabımızın lobideki duruşu bu şekilde. Hemen ilk olarak atölyeden başlayalım. Bakalım hesapta kaç tane X-Suite var. Hemen geç dedik abi. Bir tane gizemli soytarı zırh X var. Onun altında bir tane de yanar döner zırh X var. Hemen bir altında da arkadaşlar çığ zırh X'i iki seviye. Reisim bir bir iki diye gidiyor valla. Ha bak asıl bomba burada patlıyor. Şurada arkadaşlar kanlı kuzgun zırh X'imiz dört seviye. Onun aşağısında firavunumuz var. O da şok ve dehşette bırakılmış. Reisim galiba parçacık biriktirip muhtemelen son görünüşü de alır diye düşünüyorum. Totalde bir, iki, üç, dört, beş.
beş tane zırh X var. Allah bereket versin. Zırh X'leri bu şekilde arkadaşlar. Hemen envanterinden başlayalım. Envanterine geldiğimizde iki tane nihai kıyafet bizi karşılıyor. Onun dışında beyaz mumyası var. Efendime söyleyeyim, rak yıldızı setimiz var. Buz yar setimiz var. Vampir setimiz var. İşgalcimiz var. Godzilla öfkesi setimiz var. Sezon yedi, sezon sekiz, sezon dokuz şuradaki R P kıyafetlerinin hepsini görebiliyorsunuz. Biraz daha aşağı inelim. Sarı mumyamız var. Bu arada bu hesap diğer hesaba nazaran bir tık daha dolu diyebiliriz. Biraz daha aşağı doğru çekelim. R P'ler, cartlar, curtlar var. Oy, şu setlere bayılıyorum ya. Bu setler geldiği zaman bende para yoktu. Ulan gönül isterdi şu setin. La bir sus ya. Vallahi bir sus ya. Şu setin benim hesapta olmasını çok isterdim. Her neyse, onun dışında destans setleri bu şekilde. Biraz daha aşağı indiğimizde zaten X suite'lere beraber baktık. Birazcık daha aşağı indirelim abi. Burada bildiğiniz kıyafetler var. Nadir bir şeyimiz var mı burada? İn abi in. Bu arada göremediğim bir şey olursa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Sezon üçün kanun kaçağı setimiz var. Bak bu güzel. Onun dışında neyimiz var? Şöyle inelim aşağı. İn abi. İn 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 in. Oy, ne diyorsun sen? Bu set için ayrı bir content çekebilirim arkadaşlar. Ayrı bir videoda full voleybol setli hesapların random izleyici hesap videosunu çekebilirim. Haberiniz olsun. Hemen biraz daha aşağı inelim. Güzel bak, bu gayet iyi oldu ya. Bu hesap aklımızda kalsın. Bu hesapla birkaç tane daha video çekebiliriz. Onun dışında kıyafetleri bu şekilde arkadaşlar. Hemen kasklarına gelelim. Kaskında iki tane destansı kask var. Biri dikenli, diğeri ise Rock yıldızı başlığı var. Buz Diyarı'nın sezon on ikinin, sezon yedinin kaskını anlatmama gerek yok. Bunlar perfect. Bu arada hesap bayağı dolu lan maşallah. Gelelim şapkalara, başlıklara. Şimdi şöyle baktığımızda üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi. Oo, anam anam anam. Şurada zaten nereden baksanız elliye yakın destansı var. Onun dışında şöyle inelim biraz daha. Sezon ikinin katil panda başlığı vesaire var. Güzel güzel, gayet akıyor maşallah. Gözlüklere gelecek olursak gözlükleri direkt geçiyorum. Bakmamıza bile ne gerek yok. Biz burada komutan setinin başlığını arayacağız. Evet. Hadi bismillah. Yemin ediyorum var ya, ben bu hesabın bu kadar dolu olduğunu bilmiyordum. Bak biz bu başlığı nereden bulacağız la? İn abi, in in. Buralarda bir yerde olması lazım. Yok, fazla mı gittim? Aynen burada. Arkadaşlar normalde başlık bu başlık değil ama komutan setinin başlığına acayip çok benziyor. Galiba bu hesapta komutan setinin başlığı yok. En azından çakması var. Size bahsettiğim çakma komutan setinin başlığından bir tanesi arkadaşlar. Maskelere geldiğimizde şimdi Nihai Suret'in maskesi var. Onun dışında üç, altı, yedi tane de destansı maskemiz var. Şöyle aşağı doğru indiğimizde sezon ikinin maskesini görürüz. Aynen. Bebek gibi. Zaten diğerlerini az çok biliyorsunuz. Buraya da geçiyorum. Geldik T D M kıyafetlerine. Babacım burada neler var? Burada direkt ilk olarak arkadaşlar şuradaki, ay yüklük de zaten takılıymış. Dur, hangi yüklük? Oy, Tamam tamam. Dediğimiz gibi arkadaşlar bakın başlığı yokmuş ama onun dışında ceketi ve pantolonu full artı full. Gönül isterdi başlığı da olsun ama çakması var, merak etmeyin. Çakmasıyla uyuşuyor. Onun dışında şöyle bakacak olursak nadir bir şeyimiz var mı? Yok. Gelelim çantalara. Çantalarımızda iki tane destansımız var. Onun dışında maskaramız var. Ondan sonra sezon altının çantası var. Ve bu da çok güzel. Gece korkusu sırt çantası acayip çok güzel abi. Sezon yedinin çantası var. Bunları zaten az çok biliyorsunuz. Şöyle anlatmama daha gerek yok. Godzilla Kong'un da sırt çantası var. İyi, bu arada hesap cidden çok güzel ya. Pantolonlara geldiğimizde şuradaki komutan setinin pantolonunu görebilirsiniz. Bu hesaba direkt onda on veririz bu arada. Şöyle aşağı doğru indiğimizde bu pantolonların çoğunu az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Anlatmama gerek yok. Ayakkabılara geldiğimizde aa terlik de çok güzel gidiyormuş lan. Ama bu ayakkabı sanki bir tık daha güzel. Beyazı da güzel. Ama bu da iyi gibi ya. İnelim aşağı doğru. Yani gayet iyi, gayet iyi. Arkadaşlar kıyafetlerimiz, çantalarımız, kasklarımız bu şekilde. Şimdi gelelim hesaptaki arabalara. Arabalar kısmına geldiğimizde Lamborghini Urus'umuz var Uaz'da. Ondan sonra geliştirilebilir kalkanımız var. altı seviye, gayet tatlı. Şu şu bebek ya. Şunu direkt bir aldık. Bal gibi, bal gibi. Şu ikisine bakmamıza gerek yok. Direkt sedanlara geçiyorum. Sedanda on üç tane skin'i var. Bir tanesi Lamborghini. Onun dışında şurada zehir Dacia'mız var. Biraz aşağı indiğimizde bu Dacia'ları zaten az çok biliyoruz. Buradaki asıl mevzu Lamborghini olması. Mirado'ların ikisi de bomboş. Hemen alta geldiğimizde bir tane Koenigsegg var. Bir tane de Lamborghini'miz var. Bebek gibi. Ya bu Koenigsegg'in siyah olsa daha güzel olurmuş ama bu da fena değil. Güzel. Arkadaşlar anlayacağınız araba kısmı da tam olarak bu şekildeydi. Reisimin motoru da iki seviye bu arada. Onu da göstereyim. Burası bu şekilde. Hesapta kaç tane geliştirilebilir silah var? Gelelim o mevzuya. Ben diyorum ki böyle bir hesapta kırk kırk beş tane silah her türlü olmalıdır bence. Totalde otuz altı tane geliştirilebilir silahımız var. Bir tanesi M K, diğeri M dört yüz on altı. Bense bence teker teker saymayayım. Direkt abi en güzellerini göstereyim. Buz yarımız full, maskaramız full, M yirmi dördümüz full, U M P'miz iki seviye, vektörümüz full, Thompson'ımız full. Bunları direkt full'den sayıyorum. A K'miz dört seviye, sağ komutanımız dört seviye, Groza'mız dört seviye, A K'miz bir seviye, Bizon'umuz dört seviye, efendime söyleyeyim Mini'miz bir seviye, Mehtaplı Gece Kar doksan sekiz dört seviye, M yedi yüz altmış iki dört, şu S K S dört vardır değil mi? Allah belanızı verme. Skarel'imiz dört, M iki yüz kırk dokuz bir, şuradaki gökkuşağı ejderi bir, Skarel'imiz bir, M dördümüz bir. Buradaki önemli olan skinleri de gösterdim. Fena değil, fena değil. Bu hesap net yüz destansı bu arada, bak net. Bu kadar da iddiamı basıyorum arkadaşlar. yüzde yüz böyle doksan yüz arası bir destansıya sahip diyebilirim. Şuradan destans sayısına bakalım. yüz yirmi dörtmüş ama zaten hesap direkt kendini belli ediyor arkadaşlar. yüz yirmi dört tane destansı atletim gözüküyor. Arkadaşlar bu hesabı benim puanım on üzerinden tabii ki de on. Zaten Godzilla'sı falan ayrı bir güzel. İki hesap da çok güzeldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hesap sahiplerine buradan çok teşekkür ediyorum. Bu seri hoşunuza gidiyorsa Şimdiden like atmayı unutmayın ve kanala hala abone değilseniz sağ alttan abone olup bildirimleri de tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.